Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels'ın benim Hot Wheels'ımı çekiyoruz. Ee, burada metal arabamız var. Burada e, motorlarımız var. E, şu bunların dört beşi motor. E, bu kız motoru. E, burada e, nadir olmayan arabalarımız var. E, burada bir tane ninja arabamız var. E, bu tırımız. E, üstünde arabamız var. Hot Wheels arabası. Burada Fast and Furious'umuz var. Ee, burada Mercedes'imiz, burada e, Fast and Furious'umuz, burada e, Hız Öfkeli, burada da Honda'mız, burada Toyota Supra, burada da Porsche'miz.
Elleme.
Buraya gelelim. Burada e, en güzelleri burada. Üstte de
Şöyle. Şurada bir Supra, M K dört Supra, R sekiz, Bugatti, Honda R S üç. Şöyle Honda'larımız dizili. Porsche'ler, e, Lamborghini falan.
burada e, arabaları temizliyoruz e, için aletimiz var. O, orada yukarıda e, na, en nadirleri e, şeyler var. Burada Lamborghini boş kutuları var arabaların.
Boş kutuları var arabaların. Şurada Lamborghini, Subaru R X yedi. Burada da Volkswagen var. Ş- şurada jiplerimiz var.
Bak o Porsche'nin
Şöyle jipler. Şurası şehir.
Porsche.
Şurada Mercedes dükkanı var. Burası şehir. Şurada Mercedesler var. Burada dondurmacı arabası. Şu kırmızı ışık var. Şöyle açalım kapanın.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın.